Merhaba, hoş geldin. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Biyoloji Branş Denemesi'nin yedincisini çözüyoruz. Hadi sorumuza geçelim. Aşağıda grafikte enzimsiz ortamda gerçekleşen bir tepkimenin enerji düzeyleri gösterilmiştir. Buna göre tepkimenin enzim denetiminde gerçekleşmesi durumunda numaralı olarak gösterilen niceliklerinden hangilerinde değişme olması beklenmez? Şimdi enzimli reaksiyonlarda neyin daha az kullanılmasıyla karşılaşıyorduk? Aktivasyon enerjisinin. Aktivasyon enerjisi de tepkimelerin başlatılabilmesi için gerekli olan minimum enerjiyi mi ifade edecekti? Evet. E bize burada neyi göstermiş? Enzimsiz bir reaksiyonu göstermiş. Bak, tepkimeye substrat girmiş, ürün oluşmuş. Enzimli bir reaksiyon olsaydı yine aynı miktarda substrat girdiğinde aynı miktarda ürün oluşumuyla ne yapacaktık? Karşılaşacaktık. Enzimler tepkimeleri ne yapıyorlardı? Hızlandırıyorlardı. Biz bunlara ne diyorduk? Evet, biyolojik katalizör diyorduk, değil mi? Yani tepkimeyi hızlandıran biyolojik katalizörler olarak karşımıza çıkacaktı. Hücre içerisinde üretilecekti. Hücre içi ve hücre dışında ne yapabilecekti? İşlev gösterebilecekti. E şimdi buraya bir enzimli reaksiyon grafiğini çizdik. E bak, ortamdan e, alınan aktivasyon enerjisi daha mı az olmuş? Evet, o zaman bir ve üç numaralı enerji miktarları ne olacaktır? Değişecektir. Ama şu substratın altında kalan enerji ortamın serbest enerjisini ifade edecektir. Bunda bir değişimle karşılaşmayacağız. O yüzden iki ve dörtte de tepkimeler sonucunda oluşan ürünlerin enerjisiyle karşılaşacağım. Bunlarda bir değişmeyle karşılaşıyor muyum? Hayır, karşılaşmayacağım. O yüzden cevabım değişmesi olması beklenmez dediği için iki ve dördün olduğu B seçeneği. Bir diğer sorumuz, ikinci sorumuz. Bir araştırmacının karides türüyle yaptığı deneyden elde ettiği sonuçlar aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Araştırma sonucuna göre yüzde üçlük tuzlu suda tutan karidesler daha az oksijen tüketmiş, daha fazla üremiş ve daha büyük vücuda ulaşmış. O zaman yüzde üçü hemen yazıyorum. Daha az oksijen tüketimi var ve bunun yanı sıra daha hızlı üreme ve daha büyük vücutla karşılaşmışız. Bunun yanı sıra yüzde on beşlik tuzlu suda tutulan karidesler, hemen yazdık. yüzde on beşlik tuzlu suda karidesler daha fazla oksijen tüketmişler. Bunun yanı sıra küçük kalıyorlar ve üreme hızları daha düşük olmuş. Yani aslında buradaki dikkat etmem gereken ne? Tuz dengesini sağlamak. Bak, yüzde üçlük ortamda yaşayanlar daha az oksijen tüketmişler. Yani aktif taşımayı daha mı az yapmışlar? Evet ve enerjinin büyük bir çoğunluğunu üreme ve büyüme için mi kullanmışlar? Evet, ama yüzde on beşlik tuzlu suda yaşayan karidesler daha fazla oksijen tüketmişler. Küçük ve üreme, üreme hızları daha düşük olmuş. O yüzden aktif taşıma yapmışlar. Neyi kaybetmemek için? Tuzu kaybetmemek için, vücudunda tutabilmek için.
Bundan dolayı da enerjinin büyük bir kısmını aktif taşımaya ayırdığından dolayı küçük kalıp üreme hızları daha düşük olmuş diye ifade edeceğiz. E şimdi baktığın zaman buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Karides türü sadece yüzde üçlük tuzlu suda yaşayabilir. Hayır, yüzde on beşlikte de yaşıyor. Hatta daha fazla oksijen tüketiyor aktif taşıma yaptığından dolayı ki aktif taşıma A T P harcanan bir taşıma biçimiydi değil mi? E, o zaman ne olacaktır? Canlı kanıtı A T P'nin üretilip tüketilmesi. Yanlış oldu. yüzde on beşlik tuzlu, tuzlu suda yaşayan karidesler daha fazla aktif taşıma yapmıştır. Zaten söylemiştik, doğru oldu. Üçüncü öncül karides hücreleri yüzde on beş, yüzde on beşlik ortamda suyu ve oksijeni aktif taşıma ile taşımış olabilir. Oksijen ve su difüzyonla taşınacaktı. Oksijen daima basit difüzyonla geçiş yapıyordu. O yüzden yanlış oldu. Cevabım yalnız ikinin oldu. B seçeneği. Üçüncü sorumuz, bir diğer sorumuz. Bilimsel sınıflandırma ile ilgili olarak ifadelerinden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bilimsel sınıflandırma ne vardı? Doğal sınıflandırma ile karşılaşıyorduk. Günümüzde geçerli olan sınıflandırma olarak karşımıza çıkıyordu. Canlıların homolog organ benzerliklerine bakıyorduk. Homolog organ neydi? Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olabilen organlardı. Bunun yanı sıra protein ve D N A benzerlikleri, vücut simetrisi benzerlikleri, hücresel yapılarının benzerlikleri, hücre yapısının benzerliği, anatomik ve fizyolojik benzerlikler, bunun yanı sıra embriyonik gelişim benzerlikleri, vücut simetrisi ya da baktığımızda azotlu atık maddelerinin benzerliklerine bakabiliyorduk. E buradaki hatta doğal sınıflandırma yaparken takson basamaklarımız vardı. Türle başlıyordu. En özel birimiydi burası. Cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem olarak gidiyordu ki canlıları da altı alemde inceliyorduk. Bakteriler alemi, arkeler alemi, protist alemi, bitkiler alemi, mantarlar alemi ve hayvanlar alemiydi. E, türden aleme çıktığımda canlı çeşitliliği ne olacaktı? Artacaktı. Birey sayısı ne olacaktı? Artacaktı. Bunun yanı sıra ortak özellik ve akrabalık ilişkisi ne olacaktı? Azalacaktı. Homolog organ benzerliği azalacaktı diye ifade edebiliyorduk değil mi? E baktığın zaman takımı aynı olan canlıların sınıfı da aynıdır demiş bize. Evet, iki canlı tür takımda beraberse daha üst basamaklarda beraber mi olacaklardı? Evet, birinci öncül doğru oldu. Türler iki kelime ile binominal olarak adlandırılır. Evet, buna ikili adlandırma diyorduk. Carl Linne tarafından bulunmuştu. Birinci isim vardı ve ikinci isimle karşılaşıyorduk. Bu iki isim bir araya geldiği zaman neyi veriyordu bize? Tür adını veriyordu. Birinci isim cins adı olarak karşımıza çıkacaktı. İkinci isim tanımlayıcı ad olarak karşımıza çıkıyordu. Burada hatta örnek üzerinden gidecek olursak Pinus nigra, Pinus alba ve Morus alba örneğini verelim. Buradaki pinuslar çamı ifade ediyordu. Bak Pinus nigra karaçam, Pinus alba akçam, Morus alba ise beyaz dut olarak karşımıza çıktı bizim. Bak albalar beyazı mı ifade etmiş? Evet, akrabalık ilişkileri kim tarafından ortaya çıkmış? Pinuslar, yani cins adları tarafından ortaya çıkacaktır. Ee, dikkat etmen gerekiyor buna. Ama ne demiş bize? Türler iki kelimeyle binominal olarak adlandırılır. Doğru oldu. Bunun yanı sıra türden aleme gittikçe ne demiş? Çeşitlilik azalır demiş bize. Türden aleme gittikçe çeşitlilik ne oluyordu? Artış gösteriyordu. O yüzden üçüncü öncülüm yanlış oldu. Cevabım bir ve ikinin oldu. C seçeneği. Dördüncü sorumuz bir diğer sorumuz. Bölünerek üreme olayı en basit üreme şekli olup temelini mitoz bölünme oluşturur. Canlı vücudu belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra orantılı bir şekilde ikiye bölünür. Aşağıda bazı canlılarda görülen bölünerek üreme şekilleri gösterilmiştir. Ee, bakıyorum bakteride basit ikiye bölünmeyle karşılaşıyorum. Burada mitozla karşılaşmıyoruz. Niye mitoz bölünmenin içerisinde sen neyle karşılaşacaktın? Karyokinez ve sitokinez olaylarıyla karşılaşacaktın. Karyokinez neydi? Çekirdek bölünmesi olarak karşımıza çıkıyordu. Bakterilerdeki basit ikiye bölünme olarak karşımıza çıkıyordu. Bir eşeysiz üreme çeşidiydi. Birbirinin genetik olarak kopyası olan iki bakteri oluşuyordu. Tabi mutasyon olmayacaktı. Yine amipte bölünerek üremeyle karşılaşmışsın. Ee, burada yine bir belirli büyüklüğe geldikten sonra amip e, bölünme olayını gerçekleştirecek. Düzensiz bir şekil, düzensiz şekilli bir canlı olduğu için her yerinden bölünebilecek. Öglena tek hücreli bir canlı. Bu da boyuna bölünme olayını gerçekleştirmiş. Paramesyum ise enine bölünme olayını gerçekleştirmiş. E şimdi farklı canlılardaki bölünerek üreme ile ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Yalnızca hücre çeperine sahip olan canlılarda görülür. Amipte hücre çeperi yok, öglenada yok, paramesyumda yok, bakteride var. O yüzden ne olmayacaktır bu? Doğru olmayacaktır. Sayısal artış görülür. Evet, üreme olduğundan dolayı birey sayısı ne olacaktır burada? Artış gösterecektir. Tek hücreli canlılarda gözlenir. Evet, bunların hepsi tek hücreli canlılar, doğru olacak. Cevabım iki ve üçün oldu. D seçeneği. Bir diğer sorumuz. Aşağıda şekilde bir akvaryumun içindeki canlılar gösterilmiştir. Akvaryumların suyundaki nitrat miktarındaki artışın balıklara zarar verdiği ve toplu ölümlere neden olduğu bilinmektedir. Akvaryumdaki nitrat miktarının artmasını önlemek isteyen bir akvaryum sahibinin yöntemlerinden hangilerinin uygulaması doğru olur? Şimdi bak burada azot döngüsünden bahsediyoruz. Atmosferde serbest azot gazıyla karşılaşıyor muyduk? Evet, karşılaşabiliyorduk. Ama canlılar bunu doğrudan kullanabiliyor muydu? Hayır. Bu azot gazının toprağa azot tuzları halinde geçmesi lazım. Bunlardan bir tanesi biyolojik azot fiksasyonu olarak karşımıza çıkacaktı. Buradaki fiksasyon bağlamak demek, toprağa bağlanmasını sağlayacak. İkincisi ise kimyasal azot fiksasyonu olarak karşımıza çıkacak. Buradaki biyolojik azot fiksasyonunda canlılar görev yapacak. Mesela baklagil köklerinde yaşayan rizobium bakterileri atmosferin serbest azotunu baklagile amonyum tuzları halinde kazandırıyordu. Ya da azotobakter Nitrobakter ya da nitrosomonas, bunun yanı sıra siyanobakteri gibi bakteriler atmosferin serbest azotunu toprağa azot tuzları halinde kazandıracak. Ya da kimyasal azot fiksasyonu da yıldırım, şimşek gibi olayların etkisiyle suyun parçalanması ve azotun birleşmesi sonucunda azot tuzları halinde azotun toprağa kazandırılması olayı. Bunun yanı sıra ölü bitki, ölü hayvan ya da organik kalıntılarla beslenen canlılar ayrıştırıcı canlılardır. Bu ayrıştırıcı canlılar bunların yapısında bulunan proteinleri hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle amino asitlere kadar parçalıyorlardı. Bu amino asitleri hücre içerisine alınıyorlardı ve solunumda kullandıktan sonra toprağa amonya atık madde olarak veriyorlardı. Şimdi canlılar bu amonyağı ne yapamıyor? Bitkiler daha doğrusu kullanamayacaktır. Bu amonyağın bitkinin kullanabileceği iki tane form var. Bunlardan bir tanesi nitrat, diğeri amonyum olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman buna mı dönüşmesi lazım? Evet. Çünkü bitki bunları kullanarak ne üretecektir? Amino asit üretecektir. Daha sonrasında protein sentezleyecektir. Bitkilerle can, beslenen canlılar bundan faydalanacak. Ya da bizler hem bunlarla hem de o canlılarla beslenerek bunlardan faydalanacağız. E o zaman amonyağın önce bir nitrite dönüşmesiyle karşılaşacağım. Sonra nitrata dönüşmesiyle karşılaşacağım. Amonyağın nitrite dönmesini sağlayan nitrit bakterileri. Nitritin nitrata dönmesini sağlayan nitrat bakterileri. Bu olay nitrifikasyon olarak karşıma çıkacak. Buradaki bakteriler kemototrof bakteriler olarak karşıma çıkıyor. E o zaman topraktaki neyi arttırdılar? Nitrat miktarını. E nitrat miktarının azaltılmasını mı istiyorum? Evet. E bitkinin kullandığı form demiştim. O zaman daha fazla bitki eklersek topraktaki ya da ortamdaki nitrat miktarı ne olacaktır? Azalacaktır. E o zaman bak ikinci öncülde bitki sayısını arttırmak demiş. Doğru oldu bizim için. Bir de burada yaşayan bazı canlılar var. Denitrifikasyon bakterileri. Bunlar toprağın kullanılabilir azotunu yani nitrat tuzlarını azot gazına çeviriyorlar ve atmosfere serbest azot halinde geri veriyorlar. Bunlara denitrifikasyon bakterisi diyoruz. Olay da denitrifikasyon olayı olarak karşımıza çıkıyor. Bu canlı oksijensiz solunum yapan bir canlı olarak karşımıza çıkacak. E o zaman bunu da çok bundan da eklersek ne olacaktır? Nitrat miktarı azalacaktır. E birinci öncüle bak, denitrifikasyon yapan bakteri sayısını arttırmak demiş. O zaman doğru oldu. Üçüncü öncül balık sayısını arttırmak demiş. E balıklara zarar veriyordu zaten. O yüzden ne olacaktır? Bu olmayacaktır. Cevabım bir ve ikinin oldu B seçeneği. Bir diğer sorumuz, son sorumuz. Biyoloji öğretmeni Aynur Hanım kalıtım ve biyolojik çeşit, biyolojik biyo, çeşitlilik konusunu anlatmaktadır. Monohibrit çaprazlama ve soy ağaçları konusunda ise ten rengini örnek vermiştir. Buna göre e, koyu ten rengi açık ten rengine baskınmış. E, o zaman koyu açık ten rengine baskın oldu diyelim. E, aşağı ayrıca soy ağacı çözüme yardımcı olmak için bilgileri veriyor. Açık ten ne olmuş? Küçük B. Koyu ten büyük B olmuş. Yukarıdaki açıklamalara göre öğretmenin farklı öğrencilere verdiği aşağıdaki ödevi soy ağaçlarından hangisinde olası genotiplerden bir tanesi yanlış yazılmıştır? Şimdi açık renkli olanlar koyu renkli gösterilmiş. Yani çekinik özellik. E şimdi gidelim o zaman A seçeneğine. Küçük b küçük b demiş. O zaman anne ve babanın heterozigot olması lazım. Şuradaki e, çocuğun e, Yavrusu ne olmuş? Heterozigot durumda olmuş. Bu da dış kapının dış mandalı olan bir annesiyle karşılaşıyorsun. O yüzden her ikisi de olacaktır. A seçeneği e, doğru olacaktır. E, bunun yanı sıra B seçeneğine geliyorum. Burada özelliği göstermeyen bir birey var. Ne olmuş? Küçük b küçük b. O zaman ebeveynleri heterozigot durumda olacaktır. E, indim aşağıya, burada da yine e, çekinik bir özellik var. Bu da heterozigot durumda olacaktır. B seçeneği de oluyor. C seçeneğine gelecek olursak özelliği gösteren bir yavruları olmuş. İkisinde heterozigot olmasını bekliyorum. Bak burada ne yapmış? Bana homozigot bir şekilde koyu ten renkli birey vermiş. O yüzden C seçeneği ne olmayacaktır? Olmayacaktır. Cevabı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Burada küçük b küçük b özelliği gösteren bir ebeveyn vermiş. Hepsinde küçük b'nin olmasını bekleyeceğim. E, özelliği gösterenler zaten homozigot çekinik, göstermeyen de büyük B'yi alacaktır. Heterozigot durumda olacaktır. O zaman bu da olacaktır doğru. E, bunun yanı sıra geldim E seçeneğine. Küçük b küçük b şeklinde yavrular var. Özelliği göstermeyen ebeveynler var. Heterozigot durumda olacaklar. E, özelliği gösteren yavrulara sahip olmuş her ikisi de e, bir sonraki nesilde. O zaman buradaki e, babalarının ne olmasını bekleyeceğim ben bunların? E, özelliği göstermiyorlarsa heterozigot durumda olmasını bekleyeceğim. E seçeneği de olacaktır diyorum ve son sorumu çözüyorum. Umarım çok çok faydalı olur. Tekrar başka bir soru çözümünde görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmuyorsun.